Evet arkadaşlar, merhabalar. Ben bu videoda Türkmenistan'ın yeni başbakanı Serdar Berdimuhammedov'a bir mesaj iletmek istiyorum. Türkmen halkı yeni geldin diye Serdar Berdimuhamedov her şeyi iyi olacak diye bekliyorlar. Bizim gibi yurt dışında benim etrafımdaki bir sürü kadın, erkekler, bütün Türkmen halkı seni böyle yollar açacaksın, interneti bize vereceksin, biz ailelerimizle konuşabileceğiz diye beklerken sen geliyorsun, kadınların tırnaklarından bahsediyorsun. Bir, bu bir ayıp değil mi? Biz şu an Türkmen demeye utanıyoruz. Biz yurt dışında insanlar, bizim milyonlarca yabancı arkadaşlarımız, tanıdıklarımız etrafımızda yaşıyorlar ve geliyorlar bize. Diyor ki sizin memleket nasıl bir gerizekalı memleket diyor. Bir insanların tırnaklarından bahsediyorlar, saçlarından bahsediyorlar diyorlar. Bir, bu bir ayıp değil mi? Bir, bu bir pazor değil mi Türkmenistan için? Gelmişsiniz saçlarımızdan, tırnaklarımızdan, bizim bedenimizden bahsediyorsunuz. Bu bizim bir özel, özel bir şeyimiz. Buna siz kontrol edemezsiniz. Ve bunu biz istediğimiz için istersek rengarenk yaparız saçlarımızı, istersek boyarız, istersek çıplak gezeriz. Bu sizin bir işiniz değil. Bu bizim özel eşyamız ve istediğimiz gibi de kullanırız. Bu kadınların sana mesajı olsun. Sen git Türkmenistan'ın halkına bakmaya öğren. Gelmişsin, biz senden bir, bir şey bekliyoruz. Bir gençsin, e, kafan güzel çalışıyor diyoruz. Her şey beklediğimiz gibi değilmiş işte. Benim, benim e, milyonlarca arkadaşım evine gitmeyi bekliyor. Türkmenistan şimdi yolunu açacak, yarın açacak, bugün açacak diye. İki sene geçti, iki sene. İki senedir hiçbir şey yapmadınız. Biz ailelerimizle telefonda konuşamıyoruz. Sen kadınların işine, saçına, başına bakmak yerine, ahlak öğretmek yerine git de sen interneti yap. Niye internet yapmıyorsun? Biz insanlar kendi ailemizle konuşamıyoruz. Aç ölmesinler diye biz buradayız. Benim annem Lebap'ta yaşıyor. Ben sana defalarca annem başbakana arıza yazdı. Senin eline gelmedi mi onlar? Gazsız oturuyorlar, gazsız. Gaz veremediniz. Komşuları tir tir titriyor. İnsanlar beş milyon maaş alamıyor. Gelmişsiniz otuz milyona turba aldırtıyorsunuz. Ayıp değil mi? Belki sana gelmemiş olabilir. Şimdi sana bu mesaj gelecek yakında. Bunu görünce söylersin hekimlerine. Lebap'a mı, başkasına mı görsünler. Gidip çıkıp karşına yalaka gibi her şey güzel, her şey güzel diyorlar ya, hiçbir şey güzel değil.
Sadece ayıp. Evet. Ahlak. Müslüman insanına ah- ahlak öğretmeye kalkıyorsunuz. Biz Müslümanız. Biz de gidip başka bir şeylere uymuyoruz. Müslüman ülkesinde yaşıyoruz. Bizim de dinimiz var. Zamanında bizim elimizden Kur'an kitaplarımızı aldınız. Geldiniz, Müslüman okullarını kapattınız. Neden kapattınız? Müslüman olsak. Bütün insanlar evinde Kur'an tutmaya, namaz okumaya korkar oldular. Gizli gizli namaz okuyorlar Lebap'ta. Sizin bir polis gelse basıyor, teröristin diyor. Hapse gidiyorlar insanlar. Neden yapıyorsunuz o zaman? Biz bir Müslümanız ya. Neden öyle yapıyorsunuz? İnsanları korkutuyorsunuz. Müslümanlara o zaman birazcık özgür olmasını öğretin. Müslüman okulları açın, namaz kılmayı öğretin. Bize ahlak şeyi dersi vermeyin oradan oturup e, kamera karşısında. Yani biz bir görelim ahlak. İlk önce sen yanındaki, etrafındaki köpeklerine öğret ahlakı şeyi. Sonra biz seni dinleriz. Bize öğretecek en son insanlarsınız şu an. Ahlak kursu şeyi. İnsanlara ilk önce ahlak öğretene kadar yanındakilere öğret, gitsinler, insanlara yardım etsinler. Defalarca altı senedir benim ailem gazsız oturuyor komşularıyla beraber. Utanmıyor musun turbalarına kadar aldırtmaya? otuz milyon insanlar kredi çekiyor. İnsanların parası yok, çocukları aç. Turbasını hükümet Türk turbalarını veremiyor. Borularını veremiyorsunuz. Kadınların tek bir istediği var. Kadınlar senin bir e, satın aldığın bir malın değil. İstediği gibi giyinirler, istediği gibi çıplak da gezerler, istediği gibi saçını da yaparlar, tırnağını da yaparlar. Sen git ilk önce halkına bak, kadınların şeyine bakmadan, giyiniş tarzına. Benim diyeceğim bu kadar. İnşallah sana bu video yakında gelir. Sen de birazcık bir şeyler yapmaya çalışırsın. Yanındaki köpeklerin belki senin hiçbir şey demiyordur. Bu sana gelecektir kesin.